Al bunu al.
Yavaş yavaş. Yavaş ha. Bak nasıl güzel değil mi? Bir tane de ben yakayım.
Bunlar daha iyi yapıyor ama.
<laughs> Evet. Bak hızlı üfleyince hızlı, hızlı çok çıkıyor. Bak bir tane büyük çıkıyor. Sigara içtiğin zaman bundan iç işte. Bundan yap yani iç derken. Görüyor musun? Benimki daha çok çıkıyor.
Ama Mehmet şey sigaranın yeri ayrı, bunun yeri ayrı be oğlum.
Tamam işte sigara yani sigara aklına geldiği zaman bununla oyna. <laughs> Sigara içmezsin en azından. Bak büyük de yapıyor. Ama gerçekten alışkanlık ha.
Çocuklar boş boş oynamıyor.
Tabii canım. Ben dün camiye dağıttım Kur'an kursuna. Bütün çocuklara verdim. Hepsi merdivenlere çıkmıştı. Bundan oynuyordu.
Oh, sevapa girersin.
Aynen.